Beni de öldürecek misin?
Sen beni öldürdün. Kumru. Kalbime öyle bir hançer sapladın ki. Bunun bir bedeli olacak. Tam da ihanete uğradığım bir zamanda çıktın karşıma. Dedim bu kadınla acımız bir. Bakışı sızı, gülüşü acı. Bildim. Çok şey yaşamışsın. Hiç yüzleşmedim, sormadım. Ne yaşamışsa yaşamış. Bu kadın severse çok güzel sever dedi. Sevdiğine tutunur. Bana ihanet etmez.
Etmedim. Etmedim. Etmek istemedim ağam. Geçmişim elime ayağıma dolandı. Korktum. Ağam. Ben seni çok sevdim.
Sevdiğin için mi altınlarımı çalıp bu adamla gitmeye karar verdin?
Mecbur kaldım. Zorladı beni. Mecbur kaldım ağam.
Bu neyi değiştirir ki? Yakalanmasaydın bu herifle gidip bir hayat kuracaktın. Benim namusumu yerle bir edecektin.
Ağam deme. Affet. Affet ağam.
Yazık ettin Kumru. Bize yazık ettin. Yazık ettin.
Ağam! Ağam! Yapma! Yapma!
Gönlüne yaralamışlar seni. Gönül yarası dediğin insanı ya öldürür ya divane eder.